Ay.
Peki bu aralar transparan bir tarz benimsiyor Hazar Ergüçlü. Ee, paylaştığı fotoğraflarda da bunu görüyoruz. Geceye transparan bir kıyafetle katıldı. İzleyelim.
Tamam mıyız? Efendim, merhabalar efendim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Öncelikle hemen geceyle ilgili düşüncelerinizi alalım.
Hoş bulduk.
Biraz geceyle ilgili konuşalım.
Ee, çok güzel. Burada olmak çok güzel gerçekten.
Geceye hazırlanışınızı sormak istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü şu ana kadar gördüğüm gecenin en iddialı kıyafeti.
<laughs> Teşekkür ederim. Ya valla yani ben sade birisiyim normalde ama bu gibi eventlerde e, gidebildiğim kadar ileri gitmeyi seviyorum. Ne zaman giyeceğiz bir daha? Çok beğendim bu e, outfit'i de gördüğüm zaman stylistim e, ile beraber uygun bulduk ve böyle giyindim.
Nasıl buldun?
Nasıl buldun? İkimiz de aynı anda yalnız ha.
Hayatım bu, bu bulunmaz, bu kaybolmuş, bu yitirilmiş durumda yani.
Düet. Ciddi misin? O kadar mı?
Ay evet ya, bir transparan giyiyor. İçindeki e, mesela sütyenin modeline bakın, tonajına bakın. Hani o belirlensin diye belki giymiştir ama çok büyük bir hata etmiş. E, içindeki de hani çocuklara ufakken külot alırlar ya, üç beden büyüğünü. <laughs> Böyle giydirirsin don lastikten, buraları büzüş büzüş falandır. Altı o şekil ve onun üzerine de hiç utanmadan, sıkılmadan <laughs> bu transparanı giydirmişler. Bir de transparanlıktan da e, çok uzak. Yani e, sinirlerini bozuyor insanın. Bu elbiseye baktığın zaman kız değil.
Neresine bakacağım?
Bu elbiseye baktığın zaman sinirlerin bozuluyor. <laughs> Bir de yetmemiş gibi ayağındaki ayakkabısının uçlarında halhala benzer bir şeyler mi var bileğinde, nedir?
Evet ya. Evet.
Yani takmış takıştırmış o boynundaki aksesuar kulağı, o saçının modeli. Ay kahroldum, öleceğim ya Rabbim.
Saçı, evet. Evet.
O çocuk oradan bir tane kafasına vursaydı bu halinle
Ve
Aman aman bir
böyle diye
ve
şey söyleyeceğim
mikrofonla.
ve o kadar güzel bir kadını böyle önemli
sana.
Evet ya.
bir gecede acaba modacılar ya da bazı tasarımcılar bir şeyi absürt yaparak daha mı böyle bir adım öne geçtiklerini düşünüyorlar?
Hayır abi, ben senin modacının, böyle giydirsem seni giyinir misin?
Hazar Ergüçlü'yü hayır giyinmez.
İşte bu kadar basitsin abi yani, bu kadar olay basit.
Mesele transparan olması değil. Gene bir transparan bir şey giyersin.
Tabii tabii tabii.
Of bir girersin rüzgarlar eser. Ama bu- burada böyle bir durum yok.
Burada ne var biliyor musun? Bilmiyorum katılıyor musun ama bir emanet durmuş.
Hayatım ne diyorum içinde.
Hayatım kime?
Transparan, transparan sanki böyle bir sandıkta duruyormuş, o sandıktan çıkarılmış.
Ay.
Oturmuş oturmamış olsun kalsın üzerimde demiş. Çamaşırlara kadar diyorum size emanet duruyor.
Evet.
Ya Gülşen kime
Evet, korkunç ya.
Olmamış.
giydirirsen, peki şöyle söyleyeceğim.
Ben sana söyleyeyim mi?
Kime giydirirsen emanet durmaz.
Kime giydirirsem emanet durmaz.
Onu kime giydirirsin?
Serenay Sarıkaya taşıyabilirdi diye düşünüyorum.
Ay
Yok, hayır, katılmıyorum.
Katılıyor musun? Katılıyor musun?
Ajda Pekkan giyse emanet gibi durmazdı.
Ha evet.
Evet.
Hemen.
Ajdan'ın çizgilerini çalışmaya çalışmış birileri bunda. Modacı mı artık yaptı Allah'ım ya Rabbim kahrolmayası. Böyle bir <laughs> transparan elbise yok yani.
Hele o saçlar.
Dünyada yok.
Hele o saçlar.
Nişantaşı'nda yok.
Yüzü gözü ne kadar güzel duruyor.
Evet.
Ya çok
Makyaj.
Makyajı, makyajı ne kadar
güzel bir kadın ya.
Eteğin boyu.
güzel duruyor.
Bakar mısın eteğin boyuna? Şey elli yaşların boyu.
Evet.
Tam diz kapağını kapadıktan sonraki çizgi.
Buna böyle şey mi diyorlar Muammer? Vintage diyorlar.
Yok hayatım, bunu vintage. Demin dedin ya sen, sandıktan çıkarılmış.
Sandıktan çıkarılmış.
Annesinin yetmişli yıllarda böyle bir elbisesi asla yoktur. Olamaz yani. O dönemde de böyle bir elbiseler. Ay bakar mısın, bak bak içteki kiloda bakın. Benim söylediğim gibi.
Üstünde de kemer.
Böyle büzük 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 <laughs> büzük. Hani çocukların poposunda olur, pazardan alır anne de giydirir.
O çanta falan yani.
Aynen öyle duruyor. Bir de utanmadan onun altına bir de kemer bağlamışlar. Don düşmesin diye herhalde. O da olabilir.
Yani böyle kafası karışık bir tarz bu. Değil mi? Kafan karışmış, <laughs> ne yapacağını bilememişsin.
Muammer.
Kesinlikle modacısı bir, bir şey geçirdi, bir
Her şeyi koy.
Tamam, Hazar'ı rahat bırakalım.
depresif durum. Evet.
Şimdi e, T V sekizde yayınlanan efendim Tuzak dizisinin yıldızı Bensu Soral'ın tarzı çok farklıydı. Getirebilir miyiz bir böyle boydan bir gelsin? Çünkü herhalde o altındaki bermuda şort değil mi? Bermuda şortun altına da çizme giydi.
Evet. Ve dizleri gözüküyor değil mi?
Onu da bir izleyelim. Evet.
Yani.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Abi ayağındaki efendim?
Kadın aşırı güzel duruyor.
Ya güzel de.
Ya gecede herkes güzel de.
Kızın makyajı, saç süper ama o
Evet, herkes bir komedi durumlarına düşmüş yani.
Evet.
bermuda ve şort böyle.
Ve diz kapakları açık kalacak şekilde. Burada bir güzel olan, burada bir güzel olan.
Bu yeni moda mı?
Önden söyleyip hemen susacağım. Bensu'nun kendisiyle çizmeleri.
Evet. Sen ne diyorsun?
O kadar.
Bak şimdi. Ay sen beni bugün ya hasta etmeye uğraşıyorsun, ilaç da getirmedin.
Olmadı mı?
Hayatım şimdi bak, ayağındaki çizme e, doksanların e, çizme modelidir bu. Ve aynı zamanda da eski kadınların tercih etmiş olduğu çizme modelidir bu, annelerimizin.
Ee.
Tamam mı? Mesela dizin üzerinde giyerlerdi o zaman. Buraları da böyle bolda bolda kalır. Aynı böyle çivi topuk tarzında böyle ökçeli çizmeler giyilirdi. Şimdi bu tarz giyim var şu an.
Hmm.
Ama bu çizme o değil. Şimdi bunu giydiği zaman dizlikli olan çizmeler var ya, şortun üstüne geliyor,
Evet.
Evet.
arkadan yırtmaçı var. Şortun yani çekiyorsun onu, bu derinin üstüne geliyor.
Evet. Anladım.
İstersen ona yaka da yapabiliyorsun ama şuradan aşağı inişte de burada yırtmaçı var. Şortun görüntüsünden deri deriyi bütünlüyor.
Hmm.
Bunlar burada saçmalamışlar. Hani modayı yapalım derken böyle aptal bir görüntü ortaya çıkarmışlar. Zaten o belindeki kemer ne? Kemere bakar mısın? Şu, bu dönem böyle bir kemer yok. Göğsünün üstündeki o çiçek ne?
Vallahi size şöyle söyleyeyim, ben şöyle çok beğendim.
Yani Bensu çok güzel.
Şöyle belden yukarı şöyle kemeri, içindeki transparanı, o ceketi, saçı, makyajı ben çok
Ben belden yukarı konuşmuyorum ki, bana komple sunumu... Aa, aa, aa.
Şöyle
Herkes bir
beğendim.
olabilirdi.
bölümünü alıyor o zaman bu kızdan.
Bir tek bu bermuda şortuna takıldım.
Şöyle olabilirdi.
Baksana.
Ceketi olmayacak, şortu da olmayacak, <laughs> çizme de onun altına uymuyor. Belki öyle olabilirdi. Geriye ne kaldı diyorsan geriye Bensu'nun güzelliği kaldı.
Bensu, Bensu kaldı.
Onları onları çıkarırsan burada şey kalıyor, jartiyerinden çorabı kalıyor. Hepsini çıkarırsan.
Evet.
Evet, e, kızı Leyla'ya altı aylık hamile olan Hazal Kaya da kameraların karşısına geçti.
Yok.
Keyfi son derece yerindeydi. Tıpkı ilk hamileliğinde olduğu gibi Hazal'a bir kez daha ekstra bir güzellik gelmiş. İzleyelim.
Var mı şu anda çalışmalarınız peki aktif olarak?
Valla en büyük çalışmamız kızımız şu an.
Oraya gelecektim.
<laughs> O yüzden evet. Yani şimdilik bir çalışmamız yok tabii. İşte önümüzdeki yaz başlayacağız bakalım.
Nasıl gidiyor efendim hamilelik peki, onu soralım.
İyi gidiyor. Böyle bir hastalandık. Oğlan okuldan hastalık getirdi falan. Onun dışında iyiyiz yani.
Okul nasıl geliyor gidiyor peki? Onu da soralım hani
Okul iyi iyi. Vallahi bakalım iyi gidiyor çocuğum.
saat saatler oturdu artık, saat düzenleri de.
Evet evet ya ben işte böyle bir kreş annesi olunca tabii şey tuhaf oldu. Şimdi böyle yeni düzenimize yeni yeni alışıyoruz bakalım.
Okula getirip götürüyorsunuz siz peki.
Evet ya.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel. Yani hayatımın sonuna kadar okul annesi olabilirmişim yani. <laughs> Gerçekten.
Öğretmenler orada görünce peki ne yapıyorlar Hazal Hanım, hani tepkileri nasıl?
Çok normal ya. Bizim öyle bir hani öyle bir tavrımız olmadığı için insanlar çok tatlı oluyorlar yani. Çok,
Diğer çocukları görünce peki ne hissettiniz ufacık sıralar hani bir yandan?
çok, çok tuhaf. Yani benim çocuğum olması çok tuhaf. Yani oraya götürdüğümün benim çocuğum nasıl ya? Ya o kadar büyüdüm mü falan gibi bir şey yaşıyorum.